Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Y K S'ye bir ay kala yapılan beş büyük hatayı konuşacağız. Belki bu hatalardan birçoğunu siz de yapıyor olabilirsiniz, bilemezsiniz. Bu yüzden bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve artık kalan sürede zamanımızı en iyi şekilde değerlendirelim, bu hataları yapmayalım ve Y K S'de güzel dereceler elde edelim diye düşünüyorum ben. E, bu yüzden bir an önce başlayalım. Şimdi ilk olarak yaptığımız en büyük hata, sürekli ya kazanamazsam diye kendimizi strese sokmak. Evet, bunu ben de yaşadım kendi sınav senemde. Çok yaşadım hem de. E, bence yaşamayan da yoktur pek. Yani çok azdır, nadirdir. Gerçekten çok çalışan öğrenciler bunu yaşamaz. Yani ben de gerçekten çok çalıştım. Başkaları da çok çalışıyordur ama yine de bunu yaşayabilir yani. Hiç belli olmaz. Benim birçok koçluk öğrencim de bu hissi şu an yaşıyor, bana söylüyorlar. İşte bu kadar çalışıyoruz ya olmazsa işte ne yapacağım ben, ne edeceğim, işte hayatın sonu gibi bakıyorlar ama arkadaşlar bu kafa yapısına olursanız zaten başaramazsınız. Maalesef bunu acı bir şekilde söylüyorum. Siz ben başaramayacağım, edemeyeceğim derseniz zaten başaramazsınız. Yani hiç e, siz gördünüz mü böyle bir e, maraton koşucusu, ya ben zaten kazanamayacağım falan böyle ama ciddi diyor yani, hani totem de değil, e, kazanamayacağım, edemeyeceğim deyip de başlayıp da kazanan birini gördünüz mü? Görmediniz. Kazananlar tarihte her zaman ben yapacağım der, e, edeceğim der, kendine güvenir ve e, o işi bir şekilde yapar, başarır. Siz de bu şekilde bu kafa yapısına olacaksınız. Yani stres olmanız çok normal. E, sınav anında da e, panik olmanız çok normal. Belki ilk defa giriyorsunuz bu sınava. Belki de üçüncü, dördüncü defa giriyorsunuz. Bu yüzden panik oluyorsunuz. Artık kazanmam lazım stresi var ama yani bu stres size hiçbir şey katmayacak. Sonuç olarak sınav iyi geçse de bitecek, kötü geçse de bitecek. Ama iyi geçerse ne olacak? Emeklerinizin karşılığını almış olacaksınız ve güzel bir yere geleceksiniz. Siz gerçekten çalıştıysanız, artık hedefiniz neyse, herkes ilk bine girecek diye bir şey yok. Üzerinize düşeni yaptıysanız ben zaten kazanacağım. Evet, kendime güveniyorum. Zaten benim hedefim atıyorum yetmiş netti. Ben bu yetmiş nete ulaşsam yeter. Hani ben yetmiş nete ulaşacak kadar çalıştım. Gidip de sınavda yüz net yapmayacağım değil mi? Kaç net yapacak şekilde çalıştıysanız o hedefe ulaşma odaklı yapacaksınız. Yani kendinizi strese sokmaya, elinizi ayağınızı titretmeye gerek yok. Siz stres yaparsanız ne olur? Sınavınız mahvolur. Bildiğinizi unutursunuz ama siz özgüvenli bir şekilde sınava girerseniz ne olur? Evet, bu sefer yapabilirsiniz. Bakın bunu demesi kolay ama ben bunu kendim başardım. Ben ne yaptım? E, iki yıl sonra sınava tekrar girmeye karar verdim. Son altı ayda hazırlandım. Belki çok büyük e, bir yük aldım üzerime, kimsenin cesaret edemeyeceği bir şey yaptım. Arkadaşlarım üniversite okurken ben gittim e, sınava tekrar hazırlandım. Son altı ayda sıfırdan her şeye tekrar başladım. Benim üzerimde inanılmaz bir yük vardı. Ben kazanamazsam eski bölümüme geri dönmeyi hayal bile edemiyordum. Hani diyordum herkes benimle dalga geçecek. Hani dalga geçmeyi bırakın, sevmediğim bir yere geri dönmek zorunda kalacağım. E, bu yüzden ekstra ekstra korkuyordum ben. Ama ben yeterli çalışmayı yaptım. Kendime güveniyordum. Girdim sınava. Sınav başlarken tek istediğim, dedim ki şu sınav artık gelsin de bitsin. Çözeyim de bitsin dedim yani. Ne kadar zor gelirse gelsin. İstiyorsa dünyanın en zor sınavı gelsin. Ben bildiğimi yapacağım, işaretleyeceğim, çıkacağım, bitecek, gidecek dedim ve sınav anında bir kere bile stres yapmadım.
Anca böyle bilmediğim, işte yapamadığım sorular olursa tamam, herkes stres yapabilir ama ne yapıyorsunuz? O soruyu geçiyorsunuz. Bir sonraki sorulara devam ediyorsunuz. Zor soruları en sona bırakıyorsunuz. Turlama taktiğini uyguluyorsunuz. Bu yüzden bunu çok da uzatmaya gerek yok. Kesinlikle stres yapmıyorsunuz. Evet, bir sonraki maddeye geçmeden önce size güzel bir kaynak önerim olacak.
Coğrafya Gurmesi'nin Harita Gurmesi kitabını çözmediyseniz mutlaka bir an önce başlayın. İçerisinden koskocaman Türkiye dilsiz haritası ve aynı zamanda da dünya haritası çıkıyor. Yani bu çok avantajlı bir şey çünkü harita üzerine de e, bazı önemli şeyleri yazabilmemiz gerekiyor bazen. Bu yüzden harita üzerinden de e, resmi bir şekilde çalışabiliyoruz. İçerisinde ne ararsanız var, yani her türlü harita çeşidi var. Biliyorsunuz ki hem T Y T hem A Y T coğrafya için harita yani çok kilit bir konu. Haritaları bilmeden birçok soruyu yapamıyoruz. İçerisinde bir sürü soru çeşidi de var. Çıkmış sorular da var. Çıkabilecek tarzdaki sorular da var. Yani harita adına ne ararsanız var gerçekten. E, bunu bitirip de harita konusundan yanlış yapacak birisi olduğunu düşünmüyorum ben. Mutlaka herkes bu kitabı alsın. İşler indirim kodumu da kullanmayı unutmayın. Kolay gelsin.
Arkadaşlar bu arada birçoğunuz kitap işler kodlarının şubede kullanılıp kullanılmadığını soruyordunuz. Eskiden online'da geçerli olan işler kodlarının artık şubede de kullanılabilir olduğunu biliyor musunuz? Sınırlı sayıda kişiye özel bu kod için benden kitap işler bayisine gidip Erol Devrik beş kodunu kullanan ilk yirmi kişiye yüzde beş indirim. Bence bunu sakın kaçırmayın. Şimdi devam edelim. İkinci yaptığınız hata yeni konulara çok fazla gömülmek. Evet, belki de konularınız henüz hala bitmedi. Hala yeni konular çalışıyorsunuz ama bakın yeni konuları çalışmayın demiyorum. Hatta ben bunu e, ekstra ekstra söyleyenlerden biriyim. Yani mutlaka tüm konulara bakın. E, imkanınız varsa hani hiçbir konuya bakmamazlık yapmayın. Her konudan yüzde yüz olmak zorunda değilsiniz. yüzde altmış olursunuz, yetmiş olursunuz. Belki daha az olursunuz ama e, en azından bir bilginiz olsun yani konular hakkında az çok. E, ama bunu yaparken de eski konularınızı ihmal etmeyin. Bakın konu tekrarları, branş şemaları, geriye dönük yapamadığınız soruların tekrarları, e, analizler, branş şemalarında sürekli eski konulardan yanlış yapıyorsanız bunları geri dönüp bakmanız gerekiyor. Yani şöyle bir şey yok. Ben bir konuyu çalıştım, onu köşeye attım, bıraktım. Ne bir branş şeması çözüyorum, ne bir tekrar yapıyorum, ne işte unuttuğum konulara tekrar dönüp bakıyorum. O zaman çalışmanızın hiçbir anlamı yok. Yani yeni konulara da çalışmayın. Bırakın yani. Zaten siz eski o konularda yüzde seksenseniz atıyorum. O konuda çalışmadınız, tekrar etmediniz, deneme de çözmediniz. O konuda yüzde yirmiye belki yüzde ona falan düşeceksiniz. Bildiğinizi de unutacaksınız. Yeni konular çalışmanızın hiçbir anlamı da kalmayacak. Bu yüzden yeni konuları çalışırken mutlaka eski konularınızı da tekrar edin. Bol bol deneme çözün. Sakın bunları ihmal etmeyin. Son ayda bol bol tekrar yapın. Çünkü e, yani belki de birçok konuyu özellikle T Y T açısından senenin başında çalıştınız. Artık bu son ay bol bol tekrar yapma aylarıdır.
E, tekrarlarınızı yapın ki o sene başına çalıştığınız, o kadar emek verdiğiniz konuların emeği çöpe gitmesin ve kendinize bir hatırlatma olur. Belki o konuda işte atıyorum hep böyle yüzde örneği verdim de yüzde seksenseniz tekrar edince yüzde yüz olacaksınız. İşte bu size sınavı kazandıracak. Tabii ki yeni konularınızda bir yandan çalışın. Evet, yaptığınız üçüncü hata bu konuyla biraz bağlantılı, deneme analizi yapmamak. Şimdi kimileriniz ne yapıyor? Denemeleri alıyor, çözüyor veya başka yerlerde, dershanede olsun, kurumlarda olsun denemelere giriyor ve alıyor, çöpe atıyor. Yani çöpe atmak biraz abartı oldu ama e, alıyor ve hani bir daha bakmıyor. O sorularda nerede yanlış yapmışım yazıyor oraya, elli net, işte şu kadar yanlış, şu kadar doğru falan. Kimisi işte üç yanlış yapmıştır belki sadece denemeden. Atıyor işte, vay işte ben yüz on yedi net yaptım, bilmem ne yaptım falan ama e, burada denemede amacımız kimseye hava atmak değil veya moral bozmak değil. Biz o denemeyi niye çözüyoruz? Bir, sınava hazırlık pratik olsun diye. İki, süre kontrolü için, yani sınavda hangi sırada çözmemiz gerektiğini bilmemiz için. Ve üç, tabii ki de bilgilerimizi pekiştirmek için ve yapamadıklarımızı öğrenmek için. Evet, hem işlediğiniz konularda yapamadığınız sorularda niye yanlış yaptığınızı izlemeniz gerekiyor. Hem de benim nerede eksiğim var, bakalım hangi konularım boş, daha işlemedim falan. Bunları öğrenmeniz için deneme çözüyorsunuz. Yani denemeyi gidip de oraya net bir sayı yazmak için çözmüyorsunuz. O sayının inanın ki hiçbir anlamı yok. Yani siz istiyorsanız yüz yirmi net yapın. Ama konularınızı tekrar etmedikten sonra, yanlışlarınıza bakmadıktan sonra sınavda o yüz yirmi neti yapamazsınız. Veya atıyorum çok kötü bir net yapmış olun ama işte konularınızı tekrar etmeniz lazım. Denemelerde neleri yapamadığınızı iyi tespit etmeniz lazım ve yapamadığınız soruların mutlaka video çözümlerini izlemeniz lazım. Yoksa da hocalarınıza sormanız lazım yani. Kesinlikle o yapamadığınız soruları ihmal etmeyin. Geçmişe dönük denemelerdeki sorularınızı kesin ve sık sık o denemelerdeki soruları tekrar edin. Tekrar çözmeye çalışın. Deneme analizi çok önemli. Nerede eksiğinizin olduğunu kesinlikle size gösterir. Size kendinizin bir yansımasını çıkartır ve eksik olduğunuz konuları tekrar etmenizi sağlar. Denemeyi bu kafayla çözerseniz, yani denemeye zaman harcamaktan korkmayın. Yani e, benim kimi zaman bir denemem yarım günümü alıyordu. Yani yarım günüm dediğim ciddi altı yedi saatten bahsediyorum. Hani denemeyi çözmek iki buçuk üç saat sürüyorsa bir üç saatte analizi sürüyordu. Yapamadığım soruları didik didik ediyordum. Hepsini tekrar izliyordum, inceliyordum, notlar alıyordum üzerine, kesiyordum, bir kenara yapıştırıyordum falan. Böyle olacaksınız. Yoksa o deneme size hiçbir şey katmaz. Evet, yapılan dördüncü hataya geldik. Yine biraz sosyal hayatla ilgili. Uykuyu ve beslenmenizi bozmak. Şimdi çoğunuz son aylar böyle horul horul çalışıyor, işte gece gündüz çalışıyor, uyumuyor, işte beslenmesine dikkat etmiyor, önüne ne gelirse yiyor, kendini mutlu etmek için sürekli abur cubur yiyor, fast food yiyor, beslenmesine dikkat etmiyor ama bu çok yanlış bir şey. Siz bunu yaptığınız her dakika beyninize zarar veriyorsunuz. Aslında beyninizi çok zorluyorsunuz. Hem mental sağlığınızı zorluyorsunuz hem de içten içe aslında kendinizi çok yoruyorsunuz. Ve sınava bir hafta kala ne kadar yorgun olduğunuzu siz göreceksiniz böyle devam ederseniz. Ama bunu değiştirmek için hala geç değil. Bir ayda çok güzel bir şekilde düzeninizi oturtabilirsiniz. Öncelikle ilk yapmamız gereken uyku düzenini oturtmak. Artık sınav zamanı kaçta yatıp kaçta kalkacaksanız ona göre kalkın. Yani benim tavsiyem en geç işte on bir gibi on iki gibi falan yatın ve sabah sekiz gibi kalkın.
Ee, yani en az artık yedi sekiz saat uyuyun. Böyle uykunuzdan çok kısmayın. Artık çalışacağınız kadar çalıştınız. Yani e, bir ayda tüm konuları bitiremezsiniz. Hani burada sizin dinç olmanız daha önemli. Ben mesela son bir ayda çok yıpranmıştım. Artık hani son iki hafta falan biraz böyle yavaşladım. Biraz saldım kendimi. Çünkü sınava bu kadar yorgun girersem bildiğimi de yapamayacaktım. Ve bu bana aşırı şekilde fayda sağladı. Yani son iki hafta ben horul horul çalışsaydım, kendimi aşırı şekilde yorsaydım belki bildiklerimi de yapamayacaktım. Benim son bir ayda netlerim inanılmaz düşmüştü yani. E, matematikte A Y T'de mesela e, yirmilere falan düşmüştüm. Ama sınavda kaç yaptım? Sınavda otuz altı yaptım. Neredeyse iki katını yaptım. E, son bir ayda ben netlerimi ilk katına mı çıkardım? Hayır, böyle bir yalan söylemiyorum kesinlikle ama o yirmi net benim gerçek netim değildi. Çünkü ben yorgunluktan artık denemelere odaklanamıyordum. Denemeleri çözemiyordum. Bana da koç öğrencilerim de diyor işte denemelerimiz, netlerimiz sürekli düşüyor. Niye düşüyor? Aslında o birikmişlikten, yorgunluktan düşüyor. Çalışmayı bırakın demiyorum ama uykunuza, özellikle beslenmenize dikkat edin. E, alabiliyorsanız takviye vitaminler de alabilirsiniz. Tabii ki doktorunuza danışarak, ben böyle bir büyük bir tavsiye yapmıyorum. Doktorunuza danışarak takviye vitaminler alabilirsiniz. Ben almıştım şahsen gerekli vitaminlerimi. Ondan sonra e, zaten kendinizi böyle e, fiziksel olarak iyi hissettiğiniz zaman, e, biraz böyle kendinizi rahatlattığınız zaman, yani çıkın mesela günde yarım saat yürüyüş yapın yani. Bu size çok güzel geri dönüş sağlayacak bir şey. E, kendinizi bir o kadar iyi hissetmeye başlayacaksınız ve inanın ki netleriniz artmaya başlayacak. Kendinizi çok aşırı sıkmayın son bir ayda. Tabii ki çalışacaksınız. Gerektiği kadar kendinizi zorlayacaksınız ama uykunuzdan falan, kendi sağlığınızdan feragat etmeyin. Buna değmez. Sınavdaki netleriniz de düşer. Evet, son yapılan büyük hata, çoğu öğrenci yapıyor bunu. Eksiklerinizi değil, iyi olduğunuz konuları sürekli sürekli çalışmak, o konulardan soru çözmek. Bunu niye yapıyoruz? Kendimizi iyi hissetmek için yapıyoruz ama sınavda kendimizi iyi hissedecek miyiz bunu yaptığımız için? Hayır, tam tersi eksiklerimizden gelecek. Aa işte benim çalışmadığım yerden geldi ya, işte ben bu konuya hiç çalışmamıştım, onu sormuşlar, şanssızlık falan. E çalışsaydın, vaktin vardı yani, oradan da soru gelebileceğini biliyorsun. İlla her zaman çalıştığın yerden gelecek diye bir şey yok, değil mi? Hepimizin çalışmadığı yerlerden sorular gelebiliyor. Yani Türkiye birincisinin bile ya ben bu konuya iyi bakmamıştım dediği yerden soru gelebilir. Çünkü yani siz ne kadar soru çözerseniz çözün, eksik olduğunuz yönlere odaklanmazsınız. Sürekli iyi olduğunuz konulara çalışırsanız o size bir şey katmayacak. Bu yüzden maalesef e, sevmediğiniz, yapamadığınız konular varsa onlardan kaçmaya çalışmayın. Kesinlikle onların tam tersi üzerine gidin ve onlara ağırlık verin. Evet, benim diyeceklerim bu kadardı. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. E, umarım artık bu hataları yapmazsınız ve netlerinizi bir oranda o kadar arttırırsınız ve e, güzel sonuçlar elde edersiniz. Artık bu son bir ay çok güzel değerlendirme zamanı. E, son bir ay için koçluk iletişim için ulaşmak isteyenler olursa bana ulaşabilir. Son bir ay artık yardımcı olabildiğimiz kadar olalım. E, sorularınız varsa mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve görüşürüz.